Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte metroya geldik. Metroda böyle deniz yatakları, bildiğiniz böyle makarnalar alacağız.
Evet, havuz malzemeleri ve abur cubur atıştırmalık bir alışveriş yapacağız.
Hı hı. Evet.
Metro markete geldik. Burası çok büyük bir market. Aradığımız her şeyi bulabileceğimiz bir market.
Evet.
O yüzden burayı tercih ettik.
Vallahi çok beğeniyorum yani, öyle söyleyeyim.
Şimdi buradan istediğin her şeye bakacağız, tamam mı?
Ay, çok heyecanlıyım.
Gel bakalım.
Evet, deniz malzemeleri.
Bakın arkadaşlar, burası o kadar büyük bir market ki aradığımız her şeyi bulabileceğimiz böyle kocaman bir market.
Evet, o kadar büyük. Evet. Arabamız da geldi.
Aldın mı arabayı? Gel bakalım.
Kendime yeni bir yer buldum arkadaşlar.
Mira, bunu yapmazsan olmaz değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel.
İki büklüm oldun Mira, sığmıyorsun artık oraya.
Evet, küçükken sığıyordum.
Evet. Çık bakayım oradan şimdi.
Buldum.
Hı, aferin, çık bakalım.
Tam kendime göre bir yer bulmuşum arkadaşlar.
Nereden başlayalım? Burası galiba oyuncak ve havuz oyuncakları bölümü değil mi?
Burada yok galiba.
Yok, diğer tarafa dönmemiz lazım. Ay, ne kadar güzel bahçe mobilyaları var değil mi?
Ay, ben bunu sallanırım ya.
Sallan bakalım.
Gel keyfim gel.
Rahat mıymış? <laughs>
Anne, bugün burada kalabilir miyiz?
Terasımızı alalım mı?
Evet.
Ay, bu da çok şıkmış. Kocaman bir şey.
Arkadaşlar bu da çok güzel.
Evet, bu da çok güzelmiş.
Bakın. Oy. Ben de şöyle yapalım, annemi babamı yer bırakmaz.
Şey. Mira. Mira. <laughs> Uykuya kaldın burada, gel.
Ay, şimdi de sallanacağım.
Hadi sallan bakayım.
Çok güzel.
Favorin hangisi?
Babacığım.
Bu mu?
Evet.
Evet, gerçekten güzel o.
Beni indirebilir. Kaldım.
Kaldın mı? <laughs>
Ay, ay, ay.
İndin mi?
Beni kovalıyor ya arkadaşlar.
Gel bakalım şeye bakalım. Bu aradan geçebilecek misin?
Ben geçtim.
Sen geçersin de ben geçebileceğim mi? Gel şeylere bakalım.
Hayır.
Havuz malzemeleri bölümüne gidelim.
Malzemeleri.
Havuz oyuncaklarına.
Hı hı.
Burada valizler var.
Arkadaşlar çeşit çeşit.
Aa, anneciğim ama yerlerini değiştirmişler.
Arabada su malzemeleri. Hadi bize gelin.
Gel soralım bir abi ya da abla bulalım soralım.
Ay evet.
Çünkü bu taraftaydı. Değişmiş yerleri.
Evet.
Sana makarna da alacağım.
Uzun zamandır.
Yüzme makarnası var ya.
Uzun zamandır gelmediğimiz için.
Şimdi Mira'yla kitap reyonuna da geldik. Ben önce kendime şurada bir istediğim bir kitabı gördüm. Onu alabilir miyim? Şunu alacağım arkadaşlar. Çok müthiş bir kitap. Konusunu da biliyorum ama okumamıştım daha. Şimdi ben bu kitaptan bir tane alayım. Gel sana da bakalım.
Bana yoktu anne yok.
Senin için olanlar bu tarafta.
Yok benim için burada.
Bak burası. Çocuklar için zeka oyunları var bak bundan.
Ay.
Bundan alalım mı?
Anne bu setten bende var.
İçeriği nasıl? Onun bütün serisi var sende anneciğim.
Evet.
Mira'nın çok zengin bir kitaplığı var arkadaşlar bu arada. Okumayı çok sevdiği için. Şunu.
Bakalım.
Tamam hadi gel gidelim. Mira ne aldık?
Neler aldık?
Şalgam.
Şalgam.
<laughs>
Bir bakalım ya, şuraya bir girelim ya.
Ben onunla gözünü...
Sana içireceğim o şalgamı. Acılı acılı. İçireyim mi?
Hayır hayır.
<laughs> Gel.
Saklandım.
Gel gel.
Ben istemiyorum.
Şaka yaptım. Şaka yaptım bunlar.
Şimdi.
Sirkeler var.
Silke mi içireceğim bana yoksa?
Sirke mi içirsem?
<laughs> Anne, şaka yapıyorsun galiba.
Farklı meyve sularından alabiliriz sana.
Alalım, alalım.
Sıkma portakal. Abur cubur reyonuna geldik. Şekersiz diyor. Bunu mu almak
Ha,
Evet.
istiyorsun?
şekersiz de olabilir.
Koyabilirsin. Gezelim bakalım.
Şekersiz diyor. Bu da şekersiz.
Başka neler varmış? Ne almak istiyorsun? Mira bundan istiyor musun?
Evet.
Tamam bunu da al sepetimize koy.
Ben... <laughs>
Yürü bakalım. Başka ne istiyorsun? Bir tane cici bebe alabilir miyiz?
Evet. Çok severim.
Fark etmez markası. İşte güzel. Bir tane cici bebe.
Ben seni böyle çok seviyorum.
Kardeşini de seviyor.
Ay. Aa, ama bu paketten satıyor ya.
Al paket de var.
O sadesini al ama sadesi daha güzel.
Hayır bu da.
Mavi kutusu var ya, evet o. Onu yemez çünkü biliyorum.
Tamam, aldım.
Onu da koy bakalım.
Kaç?
İçinden sen alıp yesem ya.
<laughs> Yersin arabada.
Canım çekti.
Dönelim burada. Ha buradan daha devam ediyormuş.
Başka ne almak istiyorsun Mira?
Acı değil.
Acılı.
Evet.
Yoldan büyük alırız acılı.
Acılı. Ben bunu sevmişti geçen. Acılı ama alalım hadi. Acılı yiyebilecek misin?
Evet.
Gerçi yedin de geçen gün. Bir
Geç.
dön bakalım.
Dıt dıt.
Dönüyoruz.
Kapıyla.
Bakıyor musun?
Acaba.
Onu mu aldın? Koy bakayım.
Aha.
Tamam. Jelibon almak ister misin?
Ay evet. Kola en büyüğünden adam.
Bu. Bak böğürtlenli de var.
Ben bu en seviyorum.
Kolalı mı seviyorsun?
Evet.
Tamam, kolalı alalım.
Ağzım sulandı şimdi yiyor.
Al sepetimizi at bakayım.
Sakız da var.
Burası da cips bölümü. Evet anneciğim. Gel cips seç şimdi kendine bir tane. Hangisini seviyorsun? Bir tane bundan aldık.
Arkadaşlar.
Mira da ketçaplı seviyor. Onu da koy.
Anne o domates değil mi?
Hayır, bu ketçaplı. İkisi de ketçaplı. O da aynısı.
Hı.
Şu mu?
Bunu alayım.
Aa.
Bir tane de bundan alalım.
Tamam. Bir tane de normal şey alayım ya. Cips alayım.
Bir tane de ondan aldık. Bir tane de bundan alalım.
Ya ben bundan arıyordum.
Ama da bunun şeyi vardı.
O da Liyoş'umuza. Ama Lia bunları da yiyebilir ya.
Yo ben değil ama bunu alayım.
Bunları da yiyebilir.
Üçlü anahtar. Bir lollik aldım ben.
Verelim.
Şimdi havuz malzemelerine bakıyoruz arkadaşlar.
Aa evet, havuz malzemelerine bakamadık. Onların reyonunu değiştirmişler. Bulamadık. Şimdi gidelim.
Arkadaşlar ben havuzda yüzmeyi çok seviyorum ve bunları aklımdan çıkartmam.
<laughs> Hiç unutmam diyorsun yani.
Uçmaz. Uçmaz. Evet.
Ben unutmuştum.
Kafamda.
Ona ilk girişte baktık ama yerlerini değiştirmişler. Şimdi birine soralım.
Evet.
Yerlerini bulalım.
Plajımda çok güzel bir gün.
Oh. <laughs> Gel bakayım gel. Dur şimdi birini bulup sormamız lazım Mira.
Hı hı.
Orada olması lazım işte.
Bir gidelim tekrar bakalım. Belki ben mi göremedim acaba?
Evet. Ama benim gözümden kaçmaz arkadaşlar.
Burada da çok tatlı çiçekler var mı?
Benim gözümden kaçmaz. Havuz malzemeleri ise benim gözümden kaçmaz.
<laughs> Belki de kaçmıştır, bakalım. Bak sadece oyuncak var. Burada şişme havuzlar falan vardı.
Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Uzun zamandır gelmiyoruz arkadaşlar ve
Dur bir tane abiden ya da abladan rica edelim, bize göstersin yerini. Gel buraya.
gidiyorum.
Burada yok mu?
Gelmemiş.
Değiştirmişler mi? Gel bakayım, yine buldum Mira orayı ya. <laughs> Bakar mısınız? Yine buldun yerini Mira.
Orada hafsa var mı?
Ablaya sor hadi, sen kendin sor. Bu havuz malzemeleri şişme.
Arkadaşlar hiç kalmamış.
Hiç havuz malzemesi kalmamış. Hiç havuz oyuncağı kalmamış arkadaşlar.
Evet.
Sadece birkaç tane simit ve yelek tarzı şeyler vardı ama hiç güzel değildi.
Evet.
Modeller hep bitmiş, değil mi anneciğim? Ama onları internetten isteyebiliriz.
Evet.
Dondurmalı falan deniz yatağı isteyeyim mi sana?
Evet.
Evet. Burada bitmiş ama internette her şey var nasıl olsa. Oradan isteriz, tamam mı? Gidelim mi artık?
Evet.
Dondurma alayım mı sana?
Açılmıyor.
Sen şimdi arkadaşlara bir hoşça kal de, videomuzu bitirelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Dondurmamızı da alalım gidelim artık, değil mi? Çok yorulduk. Hem Lia da bizi özlemiştir. Arkadaşlar Lia'yı dışarıya çıkarmamak için, yani kapalı ortama getirmemek için anneannesinde bıraktık. Artık o da bizi özlemiştir. Gidelim değil mi?
Evet.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.